Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben Ayaz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Truck Simulator Ultimate arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir dakika pardon, internet bağlantısı yok arkadaşlar. Hemen ben size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar şimdi bugün arkadaşlar araçla gitmeyeceğiz. Evet, araçla gitmeyeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Ford'un tırıyla arkadaşlar Ford Max'le gideceğiz. Max'i hemen bulalım arkadaşlar. Avrupa Shadow. Arkadaşlar bildiğiniz gibi en son BMW'ye gitmiştik. Şöyle bakarsak evet. Burada arkadaşlar şöyle Ford, hadi. Arkadaşlar Ford'un Ford Truck arkadaşlar FMX 2020 model arkadaşlar alıyoruz. Şimdi garajımıza şöyle bir dönelim. Arkadaşlar şurada bizim aracımız burada arkadaşlar. Şöyle gelsin bir, hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, Ford Max. Şimdi arkadaşlar biz bunu kişiselleştirelim. Şöyle arkadaşlar aslında lastikler güzel yani. Neydi, lastikleri ve jantları değiştirmeye bence gerek yok. Arkadaşlar tırımızın rengini şöyle arkadaşlar Ford Max'in orijinal rengini yapalım, oyundaki orijinal renk. Arkadaşlar şöyle led lambalar. Şuraya arkadaşlar şöyle renkler kısmından da arkadaşlar renk oluştura basacağım ben. Şöyle. Heh. Arkadaşlar böyle iyi bu renk. Şimdi arkadaşlar gelelim şöyle geri. Arkadaşlar şöyle aksesuar ay, korumalar diyelim arkadaşlar. Üst bar 6'yı alalım. Arkadaşlar aksesuarlar bölümünden aksesuarlara gelelim. Kupa, telefon, güneş gözlüğü. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar şöyle peluşlar tamam alalım arkadaşlar, peluşlar. Sallanan köpek. Fan 3. Bir de arkadaşlar şu iki emojiyi alalım. Arkadaşlar bir de şöyle hava tabancası telsiz arkadaşlar, inşallah oyunumuz çok kasmaz. Arkadaşlar perde 1. Pardon arkadaşlar, perde 1. Püskül 2. Arkadaşlar tabi biz şuradan bazı şeyleri kaldıracağım. Mesela şu hula olayı, çünkü çok alan kaplayabilir. Arkadaşlar.
Ya da ekleyelim de. Arkadaşlar şu an neyi kaldırsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar neyse. İnşallah arkadaşlar oyunumuz çok bu donmaz. Yani o yüzden dua etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar koltuklarımızdan şöyle sportif koltuk, son koltuk arkadaşlar. GPS teknolojisi almayacağım. Eller kısmından arkadaşlar şöyle sol, daha sonra arkadaşlar sol, daha sonra arkadaşlar şöyle diğer sol saatimiz, bir de dövmemizi alırsak. Evet arkadaşlar, levhalar kısmından arkadaşlar şöyle levhalar kısmından gelelim. Şu tırın şeyin noktalıyı alalım arkadaşlar. Bir de buradan şöyle levha 8. Levha 8 alalım arkadaşlar. Şuradan TR koyacağım. Türk. Arkadaşlar buradan da 90'ı alalım. Alta da arkadaşlar şöyle uzun araç, yani levha 5'i alalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu kornalar bölümü neredeydi? Ha. Arkadaşlar şu korna iyi. Şu ikili. Arkadaşlar bir kornaları bir dinleyek. Arkadaşlar şu korna 4 hoşuma gitti. <laughs> Yani sevdim. Arkadaşlar şimdi buradan plakamıza gelelim. Lux değildi arkadaşlar. Şöyle gaming. Gaming. Arkadaşlar klavye o kadar çok loş ki hepsi ablam suçu. Arkadaşlar çünkü ablamın telefonu olduğu için ablamın klavyesi de böyle olacak yani zorunlu bu arkadaşlar, değiştiremiyorum. Arkadaşlar şimdi Ford Max'imizi seçelim artık bir. Arkadaşlar Ford Max'le şöyle bir online'a girek. Bence online oynayak arkadaşlar. Bundan sonra daha çok online oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bağlan dersek bağlan. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bakalım şöyle kısa işler var mı? Arkadaşlar şu konvoy mudur nedir? Başkan kurmuş şeyi. Şey istiyor arkadaşlar ya. Şu DLC araba zaten anca DLC arabayla gidilir ona. O yüzden ona katılamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yarışa katılmayı deneyeceğim. Arkadaşlar yarışa katılsın, hemen ben size geri döneceğim.
Arkadaşlar şey yoktu ama şuradaki 37'lik arkadaşlar şey işe alıyorum. Arkadaşlar bismillah. BMC'ler daha çok. Arkadaşlar BMC'ler her seferinde beni sıkıştırıyorlar yani, onu söyleyeyim. Şöyle geliyorlar arkadaşlar, ben ortada gidiyorum. Birden arkadaşlar şöyle Amerikan tırı var klasik. Arkadaşlar o tır, bir de bende Ford. Bir de arkadaşlar Volvo nereye gitti ya? Arkadaşlar 37 kilometrelik bir işimiz var. Arkadaşlar şu Dove Türk. Arkadaşlar Dove Türk ama işte o Amerikan tırları ile gelmiş. Herhalde o Amerikan tırlarını <laughs> daha çok seviyor arkadaşlar. Bilemeyiz. Arkadaşlar oyun hadi yüklen oyun hadi hadi. Arkadaşlar oyunun sesini açacağım. İnşallah sesimi bastırmaz arkadaşlar. Diğer oyuncular bekleniyor da yani oyun sen de açıl artık bence. Heh. Arkadaşlar Z T L R P'den işimizi aldık. Arkadaşlar şöyle bir farlarımızı da yakalım. Arkadaşlar çalıştır da. Bu ne ya? Aa! Arkadaşlar ben bunu ilk defa biliyordum. Nasıl çıkıyoruz? Ha. Aa, şimdi öğrendim arkadaşlar bu özelliği. Arkadaşlar öndeki BMC'ler lütfen çekilin ya. Arkadakiler çarptık pardon. <laughs> Arkadaşlar şimdi arkadakiler bizi mahvetmeye gelmezse iyi. Ha, arkadaşlar içi lambalar. Aa, içeriden geçtik. Ne? Arkadaşlar yanlış yön. Yanlış yönden gidiyormuşuz arkadaşlar. Oradaki adama güvendik. Arkadaşlar ben çekiciyi çağırıp hemen size geri döneceğim. Yol yardım ya arkadaşlar. Geldik geldik geldik. Arkadaşlar beni ileriye attı. Aa. Arkadaşlar Ford Max'e gidiyoruz ama da güzel araç. Arkadaşlar ortadaki şeye basınca oluyormuş. Ben bunu daha yeni öğreniyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hakikaten Ultra'da daha az kasıyor. Bu ne ya? Bir Fantastik'e bakıyoruz arkadaşlar. Fantastik mahvediyor bizi. Oyunu oynanmaz hale getiriyor. Ultra'ya bakıyoruz arkadaşlar, en azından az donuyor.
Arkadaşlar şu yiyecekler kısmında da hiçbir şeyimiz yok. Acaba şu tesislere gittiğimizde mi alabiliyoruz bir şeyler? Çantamıza koyuyoruz. Merak ediyorum yani. Arkadaşlar çarpacakmışız gibi geliyor. Arkadaşlar birazcık da tırımızı da dıştan gösterelim yani. <laughs> Arkadaşlar selektör yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle gelelim. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar 27 kilometremiz, ay 28 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Artıyor mu artmıyor mu anlamıyorum. Arkadaşlar ilk önce geldik geldik yani gördünüz mü arkadaşlar, oradan geldik geldik. Baktık ki Allah Allah buranın çıkışı nerede? Baktım ki navigasyonda yok yol. Öndeki adama güvendik de arkadaşlar bir dakika. Elimi pedaldan çektim de. Oo, ne oluyor? Arkadaşlar oyun mahvoldu. Tır mahvoldu daha doğrusu. Oyun mahvolmadı da. Arkadaşlar size şunu söylemeyi istiyorum ki Gaming Bus'taki kanalımdaki arkadaşlar oyun yani hala açılıyor arkadaşlar. Yani bir takım sıkıntılar oldu. Oyun kilitlenme yaşadı arkadaşlar. Belli bir internet şebekesine bağlandım. Herhalde o yüzden. Arkadaşlar tekrardan evin internetine bağlandığımda oyun tekrardan açılmaya başladı arkadaşlar. Herhalde internetten de olabilir. Arkadaşlar yani Gaming Bus'taki arkadaşlar Bus Simulator Ultimate çalışıyor, açılıyor hilesi de. De tabi arkadaşlar çoğu aracımız gitmiş çünkü yeni hesap açmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü oyuna girdiğimde oyun açıldığında hesap mahvolmuştu. Çünkü başka internete bağlandığım için herhalde. Arkadaşlar tekrardan hesap açtık. Şu andaki alabildiğim tek otobüs arkadaşlar Travego Gondix Z'de Black Edition. Şu andaki onu alabildim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar 13 kilometremiz kaldı. Arkadaşlar yalnız kazasız belasız gidiyoruz yani onu söyleyeyim. Ki çarptık da yani kazasız belasız derken arkadaşlar yanlış bir şey demiş oldum. Oyun çok az donuyor. 11 kilometre ay 10 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ağaç ağaç. Arkadaşlar ağaç içimize giriyor. Arkadaşlar şu an 89'la gidiyoruz. Maksimum 89 mu? Ha yok, artıyormuş. Ben de arkadaşlar maksimum 89 sanıyorum. Arkadaşlar bir dakika, ne yazmışlar bunlar? Selamün aleyküm. Selamün aleyküm. <laughs> Arkadaşlar gelelim şöyle. Gördüğünüz gibi reklam panolarımız açılmış arkadaşlar. O hangi reklam ya öyle? Ne biçim reklam arkadaşlar o?
Arkadaşlar son 6 kilometremiz. Arkadaşlar bu video çok kısa oluyor gibi. <laughs> Yani onu söyleyeyim. Kısa bir iş bulduk arkadaşlar. Daha başka bir inşaat da yapabiliriz. Yani başka bir iş. Arkadaşlar. Arkadaşlar hatırladığınız gibi böylesi bir yolda ben uçmuştum Tofaş'la. Şöyle gelmiştik arkadaşlar. Birden pat küt diye Tofaş gitmişti. Hadi ya oyun. Oyun delirtme. Delirtme. Arkadaki arkadaşlar dorseyi taktırdık yani. Dorseyi taktırmayaydık iyi olacaktı. Girek şuradan. Hadi gir. Aha. Aa, çarptık. Geç. Geç hadi hadi. Nerede ya benim dorsenin alanı? Heh. Şuradaymış arkadaşlar bizim dorsenin alanı. Ya ne yapıyorsun dayı? Ya çekil git ya. Arkadaşlar geliniz 3600 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir gelelim. Puanımızı alamam vallahi, ben hızlı olmalıyım. Arkadaşlar toplam kaç dakika olmuş? Arkadaşlar 13 dakika olmuş yani 13 dakika. Ama kısa bir işti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle şu 66'lı alalım bu sefer de. Arkadaşlar bu videomuzda iki tane iş yapacağız. Yani ilk öncekini yapmıştık arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar Fides'ten firma Fides teslimat yeri Kobe 66 kilometre yük. İçecekler kazanç 3800 arkadaşlar. Bence bir 66 kilometreye göre iyi arkadaşlar yani kazancımız. Arkadaşlar şu an Mercedes-Benz var. Mercedes-Benz Actros arkadaşlar bize toz yutturur. Arkadaşlar bu arada artık kapak fotoğrafı yapmayı öğrendim sonunda. Yani artık videolarımda arkadaşlar kapaklar olacak. Bir tane Ponto diye bir uygulama buldum arkadaşlar. YouTube'dan araştırdım. Ponto diye bir uygulama arkadaşlar. Videonuzda herhangi bir kısmında fotoğrafı çekip arkadaşlar Bus Simulator Ultimate'in mesela şu andaki son video, en son attığım video arkadaşlar. Ona kapak fotoğrafı koydum. Tabi arkadaşlar onu şey yaptım yani henüz o zaman daha Ponto'yu kullanmıyordum arkadaşlar. Öyle yapmıştım. Arkadaşlar şimdi artık yani şöyle yazılar olacak. Mesela yeni tırla, yeni otobüste. Hatta arkadaşlar ben onu neydi eski videomdan ben arkadaşlar güneş da vuruyor maşallah. Arkadaşlar pardon bir dakika. Bir azıcık kasmaya başladı oyunumuz. Önceki hiç kasmıyordu resmen. Ne oldu bu oyuna?
Arkadaşlar bir dakika. İç içe girdik. <laughs> Arkadaşlar iç içe girdik yani araçlarla. Hadi geç. Vallahi de billahi de bekleyemem ben seni ya. Dat. Ne yapayım? Beklemem ben. Arkadaş illa bekleyecek miyim? Arkadaşlar yol yardıma basalım. Heh, arkadaşlar. Şöyle iyi. Hadi hadi aracı ne oluyor? Arkadaşlar yol yardıma basınca acaba bende mi sıkıntı oluyor yoksa, çünkü ben bazı yerlere bakıyorum da arkadaşlar. Arada sırada şöyle arka yol yok oluyor, bir şeyler oluyor. Bizim oyunda sayımız kim? Kaç? 3 benle 3 oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar toplam 55 kilometremiz kaldı. De kilometre artıyor arkadaşlar. Biz ne yapak yani? Kilometre artmazsa olmuyor. Arkadaşlar Bus Simulator Ultimate'de de oluyordu. Tabii yeni sürümlerde o kaldırıldı mı bilmiyorum. Arkadaşlar Bus Simulator Ultimate kanalında zaten ilk işte bahsettiğim gibi arkadaşlar uygulama tekrardan açılmaya başladı. Yani tekrardan videolar atabilirim arkadaşlar. Bir yandan da o uygulamada şöyle bir şey daha var. APK olduğu için ben video çekme uygulamasını da arkadaşlar o oyun için aktardığımda oyun arada sırada donuyor arkadaşlar. Yani çökebiliyor. Oradan da kaynaklı da olabilir arkadaşlar. Kazasız belasız gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. 45 kilometremiz kaldı. Arkadaşlar çarptık yani, vurmasam olmuyor demek ki benim. Arkadaşlar şu an 36'lık işte olsaydık muhtemelen şu an 19 kilometremiz ya da 24 kilometremiz kalmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bazı bir takım sesler var, kusuruma bakmayın. O ne? Allah. Aa, kaza gerçekleşmiş. Arkadaşlar artık oyunumuz hiç donmuyor gibi. Bir müzik açalım arkadaşlar da diyeceğim ya sesimi bastırır olmaz. Arkadaşlar öndeki Allah. Arkadaşlar zar zor kurtulduk, konuşamadım arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar zar zor kurtulduk, yoksa oradaki araç bizi tost etmişti. Emniyet şeridinden mi gitsek acaba? Yok ya, ambulanslara emniyet şeridi var. Acaba gitsem mi ya? <laughs> Ambulans kornaya basınca çekilir mi ya? Bir şey olmaz, yok. Neyse neyse, <laughs> biz emniyet şeridinden çıkalım. Arkadaşlar benim bildiğime göre emniyet şeridi ambulanslara ait. Evet. Allah. Of! Abo. Arkadaşlar. Arkadaşlar online seferde olduğu gibi burada da gemiye bineceğiz muhtemelen. Arkadaşlar. Gel hadi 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 hadi. Ne oluyor bu ne ya? Abo. Arkadaşlar oyun donmaya başladı. Donmazsana be oyun.
Donmasan olmuyor mu? Bir dakika. Arkadaşlar online seferde yaptığım gibi. Buraya da geleceğim arkadaşlar. Bu sefer de buraya gireceğim. Aynı orada yaptığım gibi. Gel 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 gel. Gel dayı gel. Gel. Buraya bineceğim arkadaşlar. Hadi bin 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 bin. Kaçak yolcuyum. Arkadaşlar şöyle. Kaçak yolcuyuz. Arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar yalnız size bir şey diyeceğim de bende mi acaba sıkıntı var yoksa yani bu gemi niye hareket etmiyor? O beni şaşırtıyor yani. Geminin hareket etmesi gerekmiyor mu? Gemi hareket etsene dayı. Dayı gemiyi hareket ettirsene ya. Arkadaşlar güneş donmadı. Heh. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bizim gemi ters mi gidiyor yoksa bana mı öyle geliyor? Ha yok. Arkadaşlar online seferde de olmuştu. Yani online sefer demişim arkadaşlar. Bir önceki videoda da gemiye binmiştik. Bu videoda da gemiye biniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir kapak fotoğrafı alak. Şöyle. Arkadaşlar Allah <laughs> öndeki arkadaşlar bizden önce gidecek. Ya da onun oyununda sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar onun oyunu daha çok daha hızlı işliyor herhalde FPS tarafından. Ya da onun hatası da olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar hadi hadi hadi. Hadi ya. Arkadaşlar hava iyice mi çöktü? Heh. Arkadaşlar şöyle bir dıştan da şuradan da bir fotoğraf alak şöyle. Bunu kapak fotoğrafı yaparım <laughs> arkadaşlar ben. Artık kapak fotoğrafı için arkadaşlar ne yapıyoruz? Video çek. Resim alıyoruz. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Evet ya öndeki araç çekil ama oradan ya. Arkadaşlar şöyle. Güneşi vursun istiyorum da. Heh. Arkadaşlar şöyle bir arkadaşlar yapalım şöyle bir. Hadi. Heh. Arkadaşlar ben bunu kapak fotoğrafı yaparım bir şekilde. <laughs> O ponto mudur nedir arkadaşlar, o uygulama tarafından ben yaparım. Arkadaşlar 20 kilometremiz kaldı. Yani bizim gemiyle kilometreyi daha da aşağıya çekmemiz gerekmiyor mu ya?
Arkadaşlar 18 10 gene artmaya başladı arkadaşlar. Ha, şimdi de azalıyor. Arkadaşlar 18 kilometremiz kalmış. Şu an 17 olması gerekmiyor mu? Ha, şimdi oldu. Arkadaşlar bu oyuna bayılıyorum yani. Güzel bir oyun. Bir de ultra'yı alınca arkadaşlar oyun bence daha iyi oluyor. Yani kasma grafik açısından fantastik daha iyi ama kasma olasılığından ise ultra daha iyi arkadaşlar. Belki düşük kalite, çok kötü kalitedeyse daha hiç hiç donmuyor olabilir arkadaşlar ama orada da kalite berbat çıkıyor. Arkadaşlar benim bir takım bir isteğim var yani şu taşıtlarda. Mesela bazı tırlar var ya arkadaşlar. Mesela Rant'ı kaldırsınlar. Yani Rant hiç güzel tır değil bence. Neyse şöyle geçersek arkadaki kamyon bizi sıkıştıracak. Ha. Zar zor kurtuluyoruz arkadaşlar. Emniyet şeridinden gidiyoruz. İlk önce emniyet şeridinden gidilmez gidilmez dedik. Şimdi ise kendimiz emniyet şeridinden gidiyoruz. Ambulans gelirse biz ne yapalım? Ambulans gelirse de bu bir boşluk bulduğumuzda ya da adam birisinin önüne aracı kıracağız ki arkadaşlar ambulansa yol verebilek. Arkadaşlar 6 kilometremiz kaldı. 50 hızla gidecekmişiz arkadaşlar. Yani hızımız 50 olacakmış. Tabii ben 50 ile pek fazla gitmeyi istemem arkadaşlar. Yani ben 50 ile gitmesem bile ne, yani 50'nin altında olsam bile ne çarparım yani. Evet zaten çarpıyoruz. Arkadaşlar burada iyi bir aracı patlattık. Arkadaşlar bir dakika. Vitesi R'ye alabilir miyiz? Şu şey arkadaşlar video kaydını arkadaşlar video 23 olmuş. 23 dakika. Yani bu video uzun oldu arkadaşlar artık nasıl bitecekse. Ya artık bitiyor zaten. De tabii burada hala kilometremiz devam ediyorsa ben artık yani şaşırırım. Hadi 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 kafayı vurmayayım hadi. Hadi telefon. Arkadaşlar tam oyunda hata var gibi çünkü azalıyor ama yolculuk bitmiyor gibi. Artmaya başlar birazdan yani evet artacak gibi gözüküyor. Birazdan artar arkadaşlar. Evet 0 kilometre oldu, evet şimdi artmaya başladı. Arkadaşlar oyunlarda sırada böylesi hataları oluyor. Biz ne yapak yani. Arkadaşlar şöyle şurada da bir fotoğraf alacağım. Bundan sonra arkadaşlar fotoğrafçı olduk. Arkadaşlar şöyle tam şuradan.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar pardon. Aa. <laughs> Arkadaşlar iç kamerayı alalım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Orada elimdeydi şu ayarlar kısmına. Arkadaşlar biz Japonya'da mıyız? Ya ben Türkiye... Allah! İçeriden mi geçtim ben yoksa içinden mi? Kafamda sorular var. Yoksa bariyer mi açıldı? Ya da arkadaşlar biz mi içinden geçtik? Ya da üstünden mi geçtik? Kafam karışıyor. Arkadaşlar biz Japonya'daymışız ya. <laughs> Ben de neydi? Türkiye'de olduğumu sanıyoruz. Arkadaşlar. Yani çarpmasam olmuyor mu ya? Bıktım arkadaşlar ben çarpmam. Kaç dakika oldu be bu bir video? Arkadaşlar 25 43. Allah. Açıl, açılın, açılın deli şoför. Deli şoförüm ben. Güneşin ışığından arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Kör oldum resmen. Ya güneş bir vurma vurma ya. Arkadaşlar buraya yağmur yumruk koysak ne olur? Alır mı? Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kazancımız 3550. Arkadaşlar şöyle şey yapalım. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar 1000 aboneye ulaşalım hep birlikte. Bay bay.